Doğan güneşten umudum yok, artık hayattan beklentim yok. Dayanacak gücüm kalmadı anne, İzin verirsen ölüyorum anne. Kararan umutlar, yüzler soğuk, sokaklar sessiz, üşüyorum anne. Düşlerim yalnız, hayatsa tuzak, çıkış yolu bulamadım, kurtar anne. Karanlık her yer, aydınlık isyan, nerede bir ışık? Kalpleri ısıtan maskeler yüzden inmez oldu. Artık çok geç, gidiyorum anne. Sokaklar soğuk, sokaklar benim, kaldırım yoldaş, düşman değil. Işıklar söndü, yüzlerde hüzün, ümitleri aldım, gidiyorum anne. Umutlarım nemli, gözlerim ıslak, bir çığ düşünce tutsak. Dertlerim dertlerim şarap oldu, haberin olsun, İçiyorum anne. Hayat bir oyun, oynayan insan, dünya trajedi, yönetime isyan. Perdeler üstümüze çekildi, gözlerim karardı, neredesin anne? Dünya yanlış, sistem bozuk, ufak bir çocuk, vücudu soğuk. Issız sokaklar evleri olmuş, şimdi geldim, donuyorum anne. Sıcak bir yuva, bir tabak aş, ömrümüz gitti, yok arkadaş. Yine bu gecede yalnız kaldım, merak etme, döneceğim anne. Gözlerim kapandı, Ankara sessiz, bir yıldız kayıyor habersiz. Gözlerim ansızın donar oldu, İzin verirsen ölüyorum anne. Doğan güneşten umudum yok, artık hayattan beklentim yok. Dayanacak gücüm kalmadı anne, İzin verirsen ölüyorum anne. Kararan umutlarım, gördüğüm yüzler soğuk, sokaklar sessiz, üşüyorum anne. Düşlerim yalnız, hayatsa kurmuş bir tuzak. Çıkış yolu bulamadım, kurtar anne. Gözlerim kapandı, Ankara sessiz. Bir yıldız kayıyor habersiz. Gözlerim ansızın donar oldu. İzin verirsen, izin verirsen ölüyorum anne.